Evet arkadaşlar, yine bir istek videosuyla beraberiz. MKR Coin ne yapmış, ne etmiş? Yine sizlerden gelen yorumlar dahilinde onlara bakacağız. MKR için süre vermemiş arkadaşımız. Şu kadar günlük olsun fark etmez demiş. Şöyle bir saatliğine bakalım. Saatliği bu şekilde. 6 saatliği, bir günlüğü ve bir haftalığında görmüş olduğunuz üzere çok fazla bir data, daha sinyal oluşmamış arkadaşlar. Şimdi MKR'ye baktığımız zaman neler yapabilir bir onlara bakacağız. Öncelikle şöyle bir bakalım. Şurada bir sağlam bir yükselişi var. Ne zamanmış? 1. ayın 9'unda bir sağlam yükselmiş. Onun dışında fazla hacimli bir hareketleri şurası haricinde çok yok. Yatay seyir yapıyor arkadaşlar. Bir de şurada bir devam niteliği var. Arkasından da ters bir piyasa oluşmuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Bakalım bu çukur kırılacak mı yukarıya doğru? Şimdi bir ona bir bakalım ne yapabileceğimizi. Şimdi bakın burada görmüş olduğunuz gibi yine Bollinger'ımızın üst bantı daralma seviyesinde. Bollinger'ımızın üst bantı daralma seviyesinde. Alt bantı yükseliş gösteriyor. Bu da bir daralmayı tetikler. Görmüş olduğunuz üzere Bollinger çizgisiyle ağırlıklı ortalama birbirine yakın seyretmekte. O yüzden onu tek çizgi halinde çekebilir miyiz? Çekemeyiz. O buradan gelmiş. Şu şekilde şu taraflara doğru gidecek gibi duruyor. Bakalım. Bu çizdiğimiz ağırlıklı ortalamaydı. Bu da Bollinger'ımız. Bir açılma söz konusu arkadaşlar. Burada bir her zaman bahsettiğimiz çakışma olayı var. RSI'ye baktığımızda RSI aşağıda görmüş olduğunuz üzere satım sinyali vermiş. Bakalım. Uzun zamandır bir sarmal yapısı var. Arkadaşlar bu sarmal yapılar olmaya başladığı zaman bilin ki biraz bekleyeceksiniz bu sarmalın çözülmesi anlamında. MACD'mize baktığımızda ise görmüş olduğunuz gibi satım, yani eksi yönlü bir hareket gözüküyor. Hacimlere baktığımızda da görmüş olduğunuz üzere aşağı yönlü bir hacim var. Buradan toparlanıp yukarıya doğru gidebilir mi? Bunun için bir şey söylemek için erken. Hacimlere baktığımızda en azından 1, 2, 3, 4. 4 günü daha var gibi duruyor arkadaşlar. Bunun tekrardan toparlanması için 4 günü daha var gibi gözüküyor. Çünkü dipten bakın düşüş hacmi olaraktan kuvvetli.
Görmüş olduğunuz burada da aynı yapı var arkadaşlar. Şimdi bu ne olur ne biter bakıyoruz. Bugün artık bunun için dönüm noktası. Ne olup ne bittiğini buralarda göreceğiz. Büyük ihtimalle aşağı seviyelere doğru gidecek. 48'lere kadar ulaşır. Belki bugün içerisinde ya da yarın içerisinde bir Bollinger'ın alt çizgisine çarpıp bir hareketlenme söz konusu olabilir. Ama şu noktalara kadar yine düşüş trendi olduğu sinyalini veriyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Ne zamana kadar? Ayın 20'sine kadar, saat 19'a kadar arkadaşlar. 19'a kadar bunda eğer ki şurayı aşağı yönlü kırmadığı takdirde neyimiz var bizim? Bu seviyelerde dolaşma ihtimali var. Aşağı yönlü kırarsa da bu yine düşüş sinyali olacaktır arkadaşlar. Şuradaki destek dirençleri iyi takip etmek lazım. Bakın şurada görmüş olduğunuz üzere bunlar birer direnç olmuş artık ve yukarıdan baskılıyor coin'imizi. Bu taraflara doğru yine hafif düşümü devam edecektir. Hatta 47'leri şu an 51'de 47'lere kadar 49'lar bu seviyelerde seyredebilir. Günlük bazda hareketleri var elbette. Ama dibe doğru giderse de buna çok şaşırmamak gerekir. Şimdi arkadaşlar bu sonuç olarak ne yapalım? Bunu 2 gün daha bekletelim. Şu an eğer alacaksanız çok mantıklı olmayabilir. Elinizde varsa, eğer ki amorti edeceğini düşünüyorsanız elinizde bir miktar daha bekletilebilir. Ayın 20'sine kadar 19-20, evet 19-20 gibi bekletilebilir. Buradaki hareketine göre, şuradaki hareketlere göre işlem yapacaksınız arkadaşlar. Ben olsam girer miyim? Ben olsam buna girmem arkadaşlar. MKR'yi kaçtan almıştınız? O da çok önemli. Bakın söylediğim gibi Bollinger Band'ın üst çizgisinin üstündeyse neydi? Almıyorduk asla arkadaşlar. Gaza gelip Bollinger Band'ın üstünde hadi alalım derseniz işte sonuç burada görmüş olduğunuz üzere bir hal alıyor. Bu seviyelerden alınabilir mi? Hani dipten toplayayım da yürüyeyim. Arkadaşlar coin dünyasında çok fazla risk almayın. Çünkü aşağı doğru hareketleri sert ve can sıkıcı olabiliyor. Yatay seyirleri bakın burada görmüş olduğunuz üzere uzun vadede sürebiliyor. Bunlar hepsi birer risktir. Onun yerine daha iyi coinlerde şansınızı arttırabilirsiniz, kazancınızı arttırabilirsiniz. Şöyle bir genel tablodan Özele geldiğimizde burada bir daralma var. Bakın burada da bir daralma olmuş, yükseliş yapmış. Burada bir daralma olmuş, yükseliş yapmış. Burada bir daralma olmuş, düşüş yapmış. Burada tekrardan bakın daralmış. Tekrardan düşüş trendine girmiş. Düşüş trendi, yükseliş trendi. Daralma, yükseliş, daralma. Bakın aşağıda kuvvetli satımlar var. Ben olsam bu coin'e çok fazla bel bağlamam arkadaşlar. En azından ayın 20'sine, şurada görmüş o 20'sine, 19'una kadar eğer elimde varsa tutarım. 19'undan sonra yapacağı hareketlere göre pozisyon almakta yarar vardır. 19'u ve 20'si arkadaşlar. 19'u ve 20'sine göre hareket etmekte yarar vardır. O yüzden elinde tutan arkadaşlar bu tarihlere dikkat etsin. Bu tarihlerde eğer bu kırmızı çekmiş olduğumuz Bollinger'ın alt seviyesini kırıp aşağıya doğru kafasını eğmeye devam ederse ve bu fark açılmaya devam ederse bilin ki düşüşü daha hızlı olabilir. Şuradaki sarmal yapıyı da takip edin arkadaşlar. Bu da önemli. Burada görmüş olduğunuz gibi sat sinyalimiz var. Dipten toplama yapılabilir mi? Yapılabilir. Bir şekilde yapılabilir. Ama bizi korkutan nokta şu arkadaşlar. Bakın şurada görmüş olduğunuz şu kısmın hareketsiz kalması oldukça riskli. Buradan gelip toparlayıp sıfırda bu hareketleri yapar mı? Yapabilir. Bu da sizin yaklaşık olarak 22'sinden kaçına kadar yapmış? 2 Şubat'a kadar yapmış. Uzun bir dönem bu seviyelerde kalabilme ihtimalini bize gösteriyor arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmakta yarar var. Hani gönül rahatlığıyla alın demiyorum. Gönül rahatlığıyla da satın demiyorum. 19'u ve 20'sine kadar bekleyelim arkadaşlar. Şimdilik MKR ile ilgili anlatacaklarım bunlar. Yatay seviyede bir hareket bekliyoruz. Tatlı düşüşler 47'ler görebiliriz. Panik yapmamak lazım. 47, 49 o civarda bugünkü hareketine, yani o günkü 20'sindeki hareketine göre pozisyon almakta her zaman için yarar var. MKR alanlara 20 gün 20'sine kadar beklemelerini tavsiye ederim arkadaşlar.